Ölmez çiçek türleri Avrupa'da Immortal Everlasting yani ölümsüz ebedi ismiyle anılmaktadır. Altın otu ismiyle de bilinen ölmez çiçek uzun ömürlülüğün, dirilişin, sonsuzluğun ve ölümsüzlüğün simgesidir. Sarı rengi bozulmayan çiçekler çiçeklenme mevsimi boyunca yaz güneşinin altında parlayarak adeta altın sarısı renkte görünmektedir. Bitkinin sap kısmında bulunan kitin benzeri bileşikler sayesinde bitki çiçek açtıktan sonra solmaz ve koparılıp kuruduktan sonra bile renklerini, aromalarını hala korumaktadır. Tüm bu sebeplerden dolayı ölmez çiçek olarak isimlendirilmiştir. Özellikle kurutulmuş formları süs bitkisi olarak çiçek aranjmanlarında kullanılmaktadır. Ölmez çiçek sadece süs bitkisi olmanın yanında geleneksel tıbbi kullanımlar açısından da tarihsel öneme sahiptir. Antiinflamatuar, antimikrobiyal ve antioksidan özellikleri sayesinde cilt bakımında sıklıkla kullanılmaktadırlar.